Evet arkadaşlar, bugün de karışımların ayırma yöntemlerine bakalım. Hangi özelliğine göre hangi karışımı ayırıyoruz? Tabi bu gibi soruları çözerken o özellik hem göz önünde bulundurulacak hem de yaptığımız iş kolay mı, zor mu, hangisi daha mantıklı ona göre yorum yapmamız gerekiyor. Mesela bir kovanın içerisine bir taş düşürdüğümüzde işte o suyu buharlaştırabiliriz, suyu dökebiliriz, suyu başka bir yere aktarabiliriz. Ondan sonra süzebiliriz. Bir maşayla alabiliriz. Ya da o en mantıklısı nedir? Eğer içerisinde su olduğundan eminsen, onun da taş olduğundan eminsen, sana zarar vermeyeceğini biliyorsan elini sokup alırsın. Yani uygun yöntem odur. Yani burada demek ki uygun yönteme dikkat edeceğiz. Bir de elimizdeki karışımların hepsini mi birbirinden ayıracağız? Yoksa sadece bir tanesini mi ayıracağız? Ona dikkat edeceğiz. Şimdi ayırma yöntemlerinden ilki manyetik özelliklerine göre. Manyetik özelliklerine göre karışımlar elektriklenme ve mıknatıslanma yoluyla ayrılabilir. Elektriklenme, sürtünme ile elektriklenen cisim hepimiz ilkokulda yapmışızdır. Kazağımıza ya da saçımıza sürdüğümüz bir çubuk ya da biz ne kullanıyorduk? Kalem kullanıyorduk. Kağıt parçaları, pul biber, karabiber, kükürt tozu gibi maddeleri çeker. Bu elektriklenme yöntemi. Diğer ise mıknatıslanma. Mıknatıs sanıldığının aksine tüm metalleri çekmez. Mıknatıs sadece demir, nikel ve kobaltı çeker. Tabi bu maddeler toz halinde olmalıdır. Ona dikkat etmemiz lazım. Çünkü alaşımlara mıknatıs yaklaştırdığında elektrik ne yapmaz? Bunları çekmez. Bir diğeri tanecik boyutu farklılığı. Adı üzerinde taneciklerin boyutları farklı olduğu için biz bunları ne yapabiliyoruz? Kullanabiliyoruz. İlki ayıklama. Bir örnek pirincin taşı. Ne kullanılıyor arkadaşlar alet olarak? Ya el yordamıyla ya da elektronik aletlerle bunları kullanabiliyorsun. Bazen optik gözler oluyor fabrika, fabrikalarda. Bu optik göz işte sağlıklı bir ne ayıklıyorsun? Çekirdek mi ayıklıyorsun? Çekirdeğin boyu onun içerisinde girilmiş. Ona uyuyorsa onu elemiyor. Ona uymuyorsa onu eliyor. Yani bir nevi ayıklama. İnsanın eliyle yaptığı şeyi makineler yapıyor. Bu bir ayıklama yöntemi. Diğer yöntem eleme. Ne elenebilir arkadaşlar? Kum ve çakıl elenebilir. Tabi burada ne kullanırsın? Elek kullanırsın. Kum ve su ise süzerek ayrılır. Bakın bir tanesi kum çakıl katı katı karışımlar, katı sıvı karışımlar. Elemede elek, süzmede süzek ya da süzgeç kağıdı kullanılıyor. İkisi aynı şey değil. Ona da dikkat etmek lazım. Bir diğer ayırma yöntemimiz ise diyaliz. Diyaliz böbreğin kanı süzmesi. Burada diyaliz zarı var. Geçenler Büyük moleküller geçemediği için zarı diğer tarafa geçmiyor. Böylece kan temizlenmiş oluyor. Bir diğer tanecik boyutuyla ayırma yöntemimiz kromatografi. Kromatografide çok küçük taneciklerin sabit bir fazla hareket ettirilerek karışımlar birbirinden ayrılabiliyor. Bu kromatografi yöntemleri kağıt kromatografisi ve kolon kromatografisi diye ikiye ayrılıyor. Tabi bu kadar ayrıntıya girmezler. Sadece kromatografinin de tanecik boyutu farklılığıyla ayırma olduğunu bilmemiz lazım. Bir de filtreleme var. Filtre pek çok şeyde kullanabiliyoruz. İşte sigara dumanı, fabrika bacaları, yağ ve hava filtreleri. Bunların hepsi de tanecik boyutuyla ayrılma yöntemlerine giren yöntemler. Şimdi bir de yoğunluk farkıyla ayırma yöntemlerimiz var. Yoğunluk her maddede farklıdır ama yoğunluk farkıyla ayırma her madde için uygun olmayabilir. Mesela ayırma hunisi. Yağ ve suyu düşünelim. İstediğimiz kadar çalkalayalım. Bir süre sonra yağ üstte kalacaktır. Su, su ise aşağıda kalacaktır. Şimdi bunun aşağıda kalmasının sebebi nedir? Suyun kütlesinin fazla olması değil, suyun öz kütlesinin fazla olmasıdır. Ya da yağın kütlesinin az olması değil, yağın öz kütlesinin daha az olmasıdır. Ve toplama kabında arkadaşlar öz kütlesi fazla olan su toplanır. Hiçbir göz ya da hiçbir iyi kimyacı ben bunu buradan kesebilirim diyemez. Çok zor. E bunun yerine ne yapabilirsin? Eğer sen yağ elde etmek istiyorsan ne yaparsın? Bu çizgiden biraz daha geçirirsin. Bir damla yağ damlar, o zaman üstte komple yağ kalır. Yok sen suyu mu elde etmek istiyorsun? O zaman bu çizgiye ulaşmadan kesersin. Suyu alırsın. Sonra bir damla yağ damlatırsın. Üstte de yağ kalır. Böylece ne olmuş olur? Hepsini birbirinden ayırmış olursun. Bir diğer yoğunluk farkıyla ayırma yöntemimiz savurma yöntemi. Mesela buğdayla saman. Buğdayla samanı savurarak ayırabilirsin. Köylerde dirgenler vardı. Çatala benziyordu. Havaya atıyorsun. Rüzgarla ne yapılıyor? Öteye uçuyor. Bunun sebebi ne? Öz kütle. Yine biçer döverler de aynı şekilde aynı mantıkla çalışıyorlar arkadaşlar. Bir diğeri aktarma. Aktarmanın e, Latince ismi dekantasyon. Ben bunu öğrenci işi makarnayla, makarna süzmeye benzetebilirim. Yani süzgeçsiz makarna süzme. Ne yapıyoruz? Genelde bizim hiç öğrenciyken süzgeçimiz olmadı. Eminim siz de bunu yapmıyorsunuz ya da kullanmak da zaten büyük sıkıntı. Ne yapıyorsun? Tencerenin ara- kapağını aralıyorsun. Suyu başka bir kaba döküyorsun. Makarna tencerede kalıyor. Biz buna dekantasyon diyoruz. Bir diğer yöntem de yüzdürme yöntemi. Yüzdürmenin ismi de flotasyondur arkadaşlar. Mesela kum, talaş Ve suyu karıştırdın. Bir süre sonra talaşın öz kütlesi küçük olduğu için suyun üstüne çıkacaktır. Kumun öz kütlesi küçük olduğu için aşağı düşecektir. Aşağı inecektir. Bakın bu şekilde yüzdürme ile talaşı ne yapabilirsin? Ayırabilirsin. Aynı zamanda bu maden cevherlerinin saflaştırmasında da sıklıkla kullanılır. Bir diğer yöntem de santrifüjler. Santrifüj cihazları kolloidler için geç, gene, e, geçerlidir. Kolloidler neydi arkadaşlar? Kolloidde çözünme yoktu. Eşit dağılım vardı. Havada asılı kalıyordu. Üstten görünüşü santrifüj cihazının böyledir. Biz buralara tüpler koyarız. Bu dakikada üç bin iki yüz devir döner ve dönme etkisiyle ne yapacaktır? Bazı maddeler dibe çökecektir. Biz kanı bu şekilde elde edebiliriz. Kandan serumu elde ederken kanı buraya koyarız. Dakikada üç bin iki yüz devir döner ve kırmızı kısım dibe çöker, üstte serum kalır. Hal değişim noktası farkına göre ayırmalar ise birincisi buharlaştırma, ikincisi basit damıtmadır. Şimdi buharlaştırmada deniz tuz, suyunu alıyorsun, suyu buharlaştırıyorsun, tuzu elde ediyorsun. İşte bu buharlaştırmadır. Basit damıtma ise diğer ismi destilasyon, sıvının buharlaştırılıp tekrar yoğunlaştırılmasıdır. Şimdi burada sıvıyı buharlaştırıyorsun, sonra tekrar yoğunlaştırıyorsun. Bir de ayrımsal damıtma var. Ayrımsal damıtma da kaynama noktası farklı olan sıvıların, mesela alkolle su gibi ayrılma yöntemidir. Bunları bu şekilde kabın içerisine yerleştirdiğinde, ben etil alkol olarak düşündüm. Kaynama noktası yetmiş sekiz ve yüz. Sen bunları kaynatırsın. Kaynattıktan sonra bunlar buradan geçerler. Tabi bunları soğutman lazım. Soğutup yoğunlaştırdığında ilk önce kaynama noktası düşük olan alkol burada toplanır. Bu ayrımsal damıtmadır. Bir de süblimleşme var. Süblimleşme arkadaşlar katının direkt gaz haline geçmesidir. Bazı maddelerin erime noktasıyla kaynama noktası birbirine çok yakındır. Mesela naftalin. Bunlar ısıtıldığında direkt katı halden gaz hale geçerler. Hiç sıvılaşmazlar. Bir diğer yöntem de erime ve donma noktası. Mesela alaşımlar burada kullanılabilir. Çünkü alaşımların, alaşımları oluşturan metallerin kaynama noktaları ya da erime noktaları birbirlerinden farklıdır. Sen bunları yavaş yavaş e, ısıttığın zaman hepsi farklı sıcaklıklarda eriyecektir. Bu şekilde bunları ne yapabiliriz? Ayırt edebiliriz. Bir diğer ayırma yöntemi de çözünürlük farkı. Çözünürlük farkından ilki özütleme ya da Latincesi bunun ekstraksiyon.
Ekstraksiyon seçimli çöktürmedir. Yani işine geleni çözme, işine geleni çözmemektir. Mesela şeker pancarı. Şeker pancarını suyun içerisine attığın zaman şeker pancarından şeker eldesinde bu kullanılıyor. Ne oluyor? Şeker suya suda çözünüyor ve şekerli su elde ediliyor. Ama pancarın hepsi çözünmüyor. Bir posası da kalıyor. Bakın içerisinden sadece şeker çözündü. Ya da çayın demlenmesi, kola özütü. Kola özütü de böyle dünyanın en büyük sırlarından birisi. Ne yapılıyor? Meyan kökünün bazı maddeleri içerisinden çekiliyor ve kullanılıyor. Zaten bunun Coca-Cola'dır orijinali. Coca-Cola bir ara ilaç olarak kullanılmıştır. Başlangıçta eczanelerde satılmıştır ama sonradan çok beğenilince içecek olarak kullanılmış ve koladaki hani hatta o özüt tam olarak bilinemiyor. Bilinemediği için de ancak taklit edebiliyor, edilebiliyor. E diğer ürünler onun taklidi. Tabi aklınıza şu gelebilir. Ya bu kadar kimya gelişmiş. Nasıl çözemiyorlar formülü? Şimdi formülde bazı maskeleyiciler vardır. Biz içerisinde ne varmış diye baktığımızda onu bulamayız. Tabi akla şu geliyor. Nasıl bu onay alıyor? Zararlı bir şeyse. Tabi asitli içecekler hep zararlıdır ama orada da şunu yapabiliriz. Hani ne olduğunu sen bulamıyorsun ama tek tek arayabiliyorsun. Mesela siyanür var mı? Arıyorsun. Ya da diyorsun ki nitrat var mı? Arıyorsun. Böylece insan sağlığına zararlı olduğu kabul edilen maddeler aranmış ve onların olmadığı görülmüştür. Tabi diyorum kola masum değil. Çok asidik çünkü içerisinde asit var. İşte mideyi yakar. Ülser olma olasılığınız artar. Ve çok fazla şeker var. Çok fazla şeker yüklüyorsunuz. Kilo yapar. Kola zararlı bir şey. O ayrı bir mesele ama hani bu insana direkt zarar vermeyen maddeler, veren maddeler bu şekilde analiz edilmiş. Bir diğer yöntem çöktürme yöntemi. Çöktürme yönteminde sert sulardaki kalsiyum ve magnezyum iyonlarını biz ne yapıyoruz? Çöktürüyoruz. Şimdi bunlar istenmeyen iyonlar. Bazı sularda kalsiyum ve magnezyum iyonları bolca var. Bu toprağın yapısından kaynaklanıyor. Bu e, topraklar sert. Bu topraklardan geçen sular sert sulardır. Hani sertlik derecelerini de ölçersin. Biz de onları yumuşatmak için farklı yöntemler kullanırız. Çünkü bunlar temizlik yapmayı mesela engeller ya da sudaki tadı bozar.
Suda istenmeyen kalsiyum iyonu. Biz sodyum sülfat çözdük. Sodyum sülfattaki sülfat iyonuyla kalsiyum iyonu bir araya gelip çöktü. Böylece biz kalsiyum iyonundan kurtulduk. Kalsiyum iyonundan kurtulduk ama çözeltide artık çözünük halde sodyum var. Sodyum da bize zarar vermediği için çok da sıkıntı yok. Yine sodyum zarar vermez dedik ama tuzun fazlası da zarar. Onu da söylememiz gerekiyor. Bir diğer yöntem de seçimli çöktürme yöntemi. Seçimli çöktürme yönteminde bakın bu endotermik bir çözünme, bu da egzotermik bir çözünme. Sıcaklık arttıkça çözünürlük artıyor. Sıcaklık azaldıkça çözünürlük artıyor. Ama bunların kesiştiği bir nokta var bakın. Kesiştiği bir nokta var. Şimdi sen tam bu sıcaklıktan sıcaklığı arttırdığında A çözünecektir. B ise ne olacaktır? Çökecektir. Bu şekilde sen birini çöktürüp birini çözerek bunları elde edebilirsin.